Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san kiriaka.
Basketbolda asist nedir? Basketbolda asist, bir oyuncunun takım arkadaşına topu vererek takımın sayı elde etmesine yardımcı olması anlamına gelir. Asist, bir oyuncunun topu kontrol edip bu topu, pasla takım arkadaşına aktarmasını ve bu pasın arkadaşı tarafından sayıyla sonlandırılması anlamına gelir. Basketbolda asist, genellikle hücum sırasında yapılan paslaşma sonucu ortaya çıkar. Bir oyuncunun attığı pas, takım arkadaşı tarafından skorla sonuçlandığında, pası atan oyuncuya bir asist yazılır. Asist, skorun oluşmasında direkt katkıda bulunmuş olan oyuncunun başarılı pasını ifade eder. Basketbolda asist yapmak, bir oyuncunun takım arkadaşlarının skor yapma olasılığını artırmak ve hücumu etkili bir şekilde yönlendirmek anlamına gelir. Asist yapmak, bir oyuncunun hem bireysel başarısını göstermesi hem de takım oyununa katkıda bulunması açısından önemlidir. Bu istatistik, oyuncunun oyun görüşünü, pas yeteneğini ve takımı için ne kadar faydalı olduğunu gösteren bir ölçüdür. Basketbolda asist neden önemlidir? Asist, basketbolda büyük bir öneme sahiptir çünkü bir oyuncunun takım arkadaşına skor fırsatı yaratmasını ve onların sayı elde etmesine katkıda bulunmasını temsil eder. Asistin önemi birkaç açıdan ortaya çıkar. Takım oyununu teşvik eder. Asist, takım oyununun temel bir parçasıdır. Bir oyuncunun skor yerine takım arkadaşına topu vermesi, kolektif bir yaklaşımı ve takım oyununu teşvik eder. Bu da takımın birlikte çalışma becerisini ve takım kimliğini güçlendirir. Paylaşımcı bir yaklaşımı yansıtır. Asist, oyuncunun bireysel bir başarıdan ziyade takımın genel başarısına odaklandığını gösterir. Oyuncunun paylaşımcı bir tutum sergilemesini, takım arkadaşlarına güvendiğini ve onlarla işbirliği içinde çalıştığını ifade eder. Oyun görüşünü ve pas yeteneğini gösterir. Asist istatistiği, bir oyuncunun oyun görüşünü, sahadaki pas becerisini ve takım arkadaşlarını en etkili şekilde kullanma yeteneğini yansıtır. Bir oyuncunun stratejik zekasını ve takım için ne kadar etkili bir oyuncu olduğunu gösterir. Hücum etkinliğini artırır. Asist, takımın hücum etkinliğini artırır. Topun hızlı ve etkili bir şekilde dolaşması, savunmayı dağıtabilir ve daha açık şut fırsatları yaratabilir. Asistler, takımın hücumda daha verimli olmasına yardımcı olabilir. Moral ve motivasyonu artırır.
Asistler, takım içinde moral ve motivasyonu yükseltebilir. Oyuncuların birbirlerini desteklendiğini, paylaştıklarını ve başkalarının da başarısı için çaba gösterdiklerini görmek, takım içi uyumu artırabilir. Sonuç olarak, asist, basketbolun takım oyununu vurgulayan, paylaşımcı bir yaklaşımı ve takımın genel performansını yükselten önemli bir istatistik ve oyun unsuru olarak kabul edilir. Bir oyuncunun asist yapması, sadece kendi başarısını değil, takımın başarısını da artırabilir. Bunun gibi daha fazla içeriğimizin gelmesini istiyorsanız, lütfen kanalımıza abone olmayı, içeriklerimize yorum yapmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.